Sana bakarak mı anlatayım, buradan mı şey yapayım? Başladım.
Bir dakika.
Bu kaça kaç bu sahne?
Boş ver, kaça kaçı karıştırma. Bu
İç çekim. İç çekim sahne bir. Tekrar bir.
Kayıt.
Bir şey başa alalım. İle yapılabilecek
Çok sallıyor bunda bir.
V koduna sahip. Tabloyu karıştırmaya gerek var mı?
Teğmen.
Neymiş? Paraya kıyıp bir tane yer kiralamak <laughs> lazımmış. Buradan çıkan sonuç. Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna gelmedik abi.
Gelmedik, tamam.
Yönetmenimiz sonbahar temasını çekimimizde uygulamak için yaprakları <laughs> evet, gördüğünüz gibi yaprakları tek veriyor, alıyor, getiriyor.
Detaylı bir makyaj operasyonuna tabi tutuldu. Aracımızın dış özelliklerine gelecek olursak. Bu adamlar ne yapıyor? Ya geçsin abi, boş ver, takılma ona, odaklanma ya. Ben de vallahi kopuyorum yani. Yok, bağlayamıyorum. Sesi değiştirmedim, devam. Neyse, bunları da kamera arkası yaparız.
Kayıt. Sahne iki tekrar bir.
Ben bunu beğenmedim. Kayıttayım.
Kayıttayım.
Çok sallanıyor ama.
Şimdi birazdan düzlenecek.
Oğlum hiçbir şey çekemedim ya. Bir haber ver insan, bir anlatır, bir şey yapar.
Dedim hazır mısınız? Şanzımanınızın daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.